PROKOÇ AKADEMİ kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yanımda koçlarımızdan Berkin var. Selamlar Berkin.
Merhaba.
Bugün arkadaşlar Berkin kendi sınav senesinde derecesini nasıl yaptı, nasıl başardı onu konuşacağız. Evet Berkin, biraz bize kendinden bahseder misin?
Tabii şu şekilde ben 2002'liyim. Şu anda 20 yaşındayım. Bahçeşehir Üniversitesi'nde Endüstri Mühendisliği 1. sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda biraz daha detaylara girecek olursak okulumuzda ISD kulübü var. Yani Uluslararası Teknik Stajyer Öğrenci Değişim Kuruluşu şeklinde geçiyor. Bunun kulüp başkanlığını yapıyorum. Aynı zamanda da 2 yıldır Volkanlarla birlikte ProKoç Akademi'nin bir koçuyum. Tecrübeli bir koç mu diyorsunuz? <laughs>
Aynen. <laughs> YKS dereceni de söyleyebilir misin?
2020 yılında 40.424 sayısal alanında, 2021 yılında ise bunu sayısal alanında 9322'ye çektim.
Güzel. İyi çekmişsin. Tebrik ederiz.
Teşekkür
Peki senin ilk netlerin nelerdi ders ders?
ederim. 12. sınıfta, 12 mezun şeklinde söylüyorum.
Hı hı.
12. sınıfta ilk başladığımda 40-50 netlerdeydim. Ya bayağı kötü bir başlangıçtı çünkü çevremdeki insanların hepsi gerçekten iyi netler yapıyorlardı. Hani ki bu da lisemden dolayı kaynaklanıyor. Güzel bir lisede okudum. Mersin Yusuf Kalkavan Anadolu Lisesi burada.
Hı hı.
Türkçe'de zaten ilk başlarda bir tek dersim yüksekti. Türkçe dersim yüksekti. Hani ama şimdi sonuçları duyunca birazcık farklı şeyler ortaya çıkacak. Türkçem 25-30 civarındaydı. Matematikte 10 net yapıyordum. Fen ve sosyalden toplamda maksimum hani 15-20 arasında geliyordu. O da sosyalde birazcık genel kültürden dolayı işte lisede aldığımız eğitimler o şekilde yapabiliyordum.
Hı hı.
Fende 4-5'ti diyebilirim.
Hı hı. O 12. sınıfın başları mı bunlar?
Evet, bu 12. sınıfın başları.
AYT netlerin peki?
AYT ilk başladığımda 42 net diye hatırlıyorum.
Hı hı.
Matematik 20, fende 20 küsür başlamıştım.
Hı hı.
Aslında insanların hep matematikleri başlangıçta yüksek, fenleri düşük başlar. Fakat ben 11. sınıfta hani biraz ders çalışmayı öğrendiğim için o yüzden fene de iyi bir şekilde başlangıç yapmıştım.
Hı hı. Peki bu dönemlerde yaklaşık hani Ocak aylarında ve Ocak aylarının sonlarına doğru netlerin nelerdi yaklaşık?
Tamamdır. Yine 12 mezun.
Mezun senede ve 12. sınıf. İkisi de.
Tamam. 12. sınıfta en çok yükselişe geçtiğim dönem Ocak ayıydı diye hatırlıyorum. Yaklaşık 80-90'lara çıkmaya başlamıştım. Bir kere de hatta 100 artı nete çıkmıştım. Çok kolay bir sınavdı. Biliyorum bunu, hatırlıyorum. Ama genel anlamda 80-90 arası yapıyordum. Tabii benim netlerim çok dengesizdi. Yani 70'e düştüğüm oluyordu, 60'a düştüğüm de olmuştu hatırlıyorum. Biz çok fazla denemeye giriyorduk. Hem okulumda olsun hem dışarıdan iki tane kuruma bağlı olarak denemeye giriyordum. Yani haftada 2-3 denemeye giriyordum en az. O yüzden netlerim çok sallantılıydı. Ama genel anlamda ortalamayı aldığımızda 80-90 diyebilirim.
Hı hı. Anladım. Yani iyi bir yükseliş yine yapmışsın aslında.
Evet, direkt yani yükseldi.
Hı hı. Peki bu tamam 12. sınıf bir mezun senelerim var ama hani gerçekten çalıştım dediğin zamanlar 12. sınıf bir mezun için ne zamanlar yaklaşık olarak?
Gerçekten başladığım yani 12. sınıfta Kasım'ın ortasına doğru gerçekten bir başlangıç yapmıştım.
Hı hı.
Kasım tatiline girmeden önceydi.
Hı hı. Biraz geç mi kalınmış demek ki?
Evet, yani birazcık orada <laughs> e,
Aynen. <laughs> Mezuna kalındığına göre aynen biraz geç kalınmış.
evet yani Kasım ayında başlamıştım. Ciddi güzel bir tempoyla başlamıştım. Bir hocamın konuşması aslında çok iyi gelmişti bu noktada bana.
Hı hı.
Ondan sonra bir ritim tutturup Kasım tatilinde tam bastırmıştım zaten.
Hı hı.
12 mezun senemde ise bu Ağustos ayında. Ağustos ayından Haziran ayına kadar çok ciddi bir tempolu şekilde çalıştım.
Hı hı. Hı hı, anladım. Bu hocanın konuşması da koçluk yapmanda bir etki sağladı mı? Senin de bütün arkadaşlara söylediğin bir şey mi aslında hocanın söylediği şeyler?
<laughs> Ya açıkçası kesinlikle işe yaradı. Çünkü çok samimi bir dille bunu dile getirmişti ve hani bana söylediği bir laf vardı.
Hı hı.
Ben de zaten bu süreci yaparken çalıştığım bütün arkadaşlarıma bunu söylüyorum. Berkin, kendini önce tanımalısın dedi. Ne istiyorsun, ne yapabiliyorsun, neyi yapamıyorsun.
Hı hı.
Bunu anladıktan sonra sürece koyulup gerçekten o zaman ne çalıştım diyebileceksin dedi. Onun haricinde çalışıyorsan hani boşa kürek çekiyorsun nehirde dedi.
Hı hı.
Ve gerçekten çok işe yaramıştı. Biraz daha kendimi tanımaya odaklandım. Neyi çalışmam gerekiyor? Hangi dersim daha kötü? Hangi dersime daha çok odaklanmalıyım? Benim için aslında milat diyebileceğim bir süreçti.
Senin kendi sınav senende bahsettin biraz ama dershane ve özel ders tarzı şeylerin neler vardı varsa da?
12. sınıfta herhangi bir özel ders veya dershaneye gitmedim. Sadece sınav kurumlarına katılmıştım. İki tane ayrı kurumda sınava giriyordum. Mezun senemde ise sadece fizikten özel ders almıştım. O da hem aynı şekilde hocamın kendi bir kurumu vardı. Orada sınavlarına giriyordum. Aynı zamanda da fizikten özel ders alıyordum. Onun haricinde sadece kütüphanede ders çalışıyordum.
Bunlar mezun senende mi?
Mezun senemde.
Hı, anladım, güzel. Günde peki senin genel olarak 12. sınıfa mezun senende günde çalışma süren veya böyle soru bazlı mı çalışıyordun, saat bazlı mı çalışıyordun? Ne kadar sürüyordu bunlar? Ne kadar farklı?
Ben programlarımı haftalık olarak yapıyordum.
Hı hı.
Yani pazar akşamları genelde gerçekleşiyordu bu ve pazar günleri tatil veriyordum. Günde 12. sınıftayken tabii okula gittiğim için saat 5'te başlayabiliyordum. Saat 11-12'ye kadar ders çalışabiliyordum. Yani maksimum hafta içi 4,5-5 saat oluyordu. 7 saat uyumaya çok dikkat ediyordum. Açıkçası uyku hafıza açısından hani birçoğumuz şu anda sıkıntı yaşıyorsunuzdur. İşte bilgileri unutuyorum, denemelerde çıkıyor hatırlayamıyorum. Ben bunun daha çok uyku problemiyle alakalı olduğunu düşünüyorum. Yani gözlemlerimize göre ve bu zamana kadar tecrübe ettiğimize göre daha çok uykuyla alakalı bir durum. O yüzden en az 7 saat uyumaya dikkat ediyordum. Yani toparlayacak olursam günde 5 saat ders çalışabiliyordum. Maksimum genelde 4 oluyordu 12.
Hı hı.
sınıftayken. Mezun senemde ise günde en az Ağustos ayı itibariyle başladığım süreçte Ekim'e kadar 4-5 saat başladım. Çok hızlı gitmedim.
Ondan sonra Ekim'den Haziran ayına kadar en az 8 saat çalışacak şekilde ilerledim.
Hı hı.
Dediğim gibi haftalık bir program yapıyordum ve haftada bir gün mutlaka tatil veriyordum.
Peki o zaman senin genel olarak sınav senende, iki sınav senende de iyi kilerin ve keşkelerin birer tane söyleyecek olursan birer tane olur, iki tane olur. Ne var?
12. sınıfta pek iyi kim yok açıkçası. Çünkü hemen hemen çoğu şeyi hatalı yapmıştım. Evet, çok çalışıyordum. Çok düzenli çalışıyordum. Bunu kesinlikle reddetmiyorum. Fakat ne istediğimi, neyi yaptığımı, neyde başarılı, neyde başarısız olduğuma odaklanmadan direkt olarak matematik, problem çözme, paragraf çözme, deneme çözme. Buna gidiyordum ve analiz yapmıyordum.
Hı hı.
Açıkçası burada 12. sınıfta pek bir ilkim yoktu.
Şey gibi yani problemde 20 tane çöz günde 20 tane paragraf çöz.
Aynen, aynen öyle. Ya hazır olan programlara odaklanmış, başkalarının yazdığı.
Ha, geç. Aha.
Tabii kendim çok yazamıyordum 12. sınıfta. Daha çok bunu mezun senemde güçlendirdim.
Hı hı.
Yani hep önümdeki bir şeyi yemeye odaklanmıştım. Hazır yemeğe odaklanmıştım. O yüzden 12. sınıfta pek bir iyikim yoktu. Tek iyikim olsa olsa düzenli ve gerçekten istikrarlı ders çalışmaktı. Keşkelerim, ben sosyal hayatımı hani gerçekten sıfırlamıştım 12. sınıfta ki 10, 9, 11 hani bu sınıflarda gerçekten çok aktif bir hayatımız vardı. Hem lisemizden dolayı hem Mersin'deki arkadaş çevrelerimizden dolayı çok eğlenen, takılan insanlardık. Fakat bir anda 12. sınıfa geldiğimde afalladım ve hani bir anda hepsini kesmek mantıklı gelmişti bana. Oysa ki mola vermedim, doğru düzgün tatiller vermedim, kendime vakit ayırmadım. Hani bu benim en büyük hatamdı. Bunu kesinlikle yapmayın. Her ne kadar istediğiniz netlere ulaşmamış olsanız bile kendinize vakit ayırmayı unutmayın. Çünkü hani bu süreç sadece ders çalışmak değil. Süreci yönetebilmek, ondan sonra ne yapman gerektiğine karar verip ilerleyebilmek.
Aslında aynı zamanda psikolojik bir sınav yani. Hı hı.
Kesinlikle öyle. 12. sınıfta aynı zamanda keşkelerim diyebileceğim az deneme çözmek.
Hı hı.
Yani 12. sınıfta çok fazla deneme çözmemiştim.
Hı hı.
Çünkü
Kendini denememiştin yani.
<laughs> evet, yani konuları öğrensem, çalışsam, biraz da deneme çözsem, soru bankasından çözsem, ilerlesem mantığıyla gidiyordum.
Aha. Hı hı.
Aslında çok yanlışmış. Ya hocalarımız aslında bunlara dair öneriler tabii ki de veriyorlardı. Fakat hani o zaman yaşıyorsun ya, anlayamıyorsun. Böyle bir de %100 samimi bir insan olmadığı için hani biz mesela koçluk yaparken sonuçta dost oluyoruz onlarla birlikte.
Hı hı. Hı hı.
Ya dostlarım çevresinde deneme çözüyorlardı ama ben bunu kendime tam olarak hani entegre edememiştim.
Hı hı. O ortama adapte olamadın ya aynen.
O yüzden az deneme çözdüm.
Aha.
Yani en büyük hatalarımdan birisi de budur.
Hı hı.
Ve hani kendimi tanımadan, ne yapmak istediğim, hangi dersim kötü, o derse odaklanmadan gittim.
Hı hı.
Hep iyi yaptığım şeyleri yapmak istedim.
Anladım. Yani normal aslında insan psikolojisi de böyle bir şey yani. İyi yaptığın şeyi yapmak istiyorsun.
Kesinlikle. Ek bir keşke kısmım var. O da en zoruna matematik kısmında çalışmamaktı. Yani tyt, ayt <laughs> bütün kısımlarda hani çok detaylı bir şekilde en zor en kolayına kadar her şeyi çalışmama rağmen ayt matematik çok zor gelmeyecek diye düşünerek en zoruna odaklanmadım ve 2020'de tarihin en zor matematik sınavı denk geldi.
Aha. Aha. İyi işini şansına bıraktın. Aha. Aha. Aha.
Hani öyle olduğu için hani battı balık yan gider misali olduk sınavdayken.
Hı hı. Aynen.
Keşkem budur. İyi kim? Aslında mezun senemde çok iyi kim var. Şunları söyleyebilirim farklı olarak. Ben her denemeden sonra küçük bir kağıt parçası alıp o küçük kağıt parçasına o denemede yaptığım hataları yazdım. Yani mesela Türkçe'de düşüncenin akışını bozan sorularda ısrarla yanlış yapıyordum. Tekrardan not aldım. Matematik kısmında ikinci ve 6. soruya 3 dakikadan fazla vakit ayırdığımı yazdım. Fen kısmında 2-3 tane konuyu unuttuğumu belirttim. Ve analizi yaparken o denemenin hem bu kağıdı yanıma aldım hem de soruları öğrendim. Bir de bu kağıdı bir sonraki denemeye girmeden önce okumaya başladım. Yani dedim ki bak Berkin, düşüncenin akışında dikkatli olacaksın.
Hı hı.
Dikkatli okuyacaksın tekrardan. Ondan sonra fende bu konuları tekrar ettim. Evet biliyorum. Matematikte bir soruya 1,5-2 dakikadan fazla ayırmayacaksın. Yapamadıysan eğer. Bunlara hani tekrar tekrar yaptım. Hatalar birikti, öğrenildi, birikti, öğrenildi ve bu benim en iyi iyikilerimden birisi oldu.
Sen sınav senende böyle çok zor geçirdiğin bir zamanın vardı. En azından böyle mezun senende. 12 sınıfta büyük ihtimalle zaten zor geçirdiğin sınav açıklandığı gün falan mesela.
<laughs> 12. sınıf ya 12.
<laughs>
sınıf açıkçası hani tamamen zaten benim için karamsar bir süreçti. Çünkü çevremdeki çoğu insanla aram bozulmuş, ilişkilerim sıkıntılı, sosyal hayatımı bitirmiştim demiştim sizlere. Hani genel anlamda hep sıkıntılı bir süreçti. Spesifik olarak açıkçası mezun seneme gelecek olursam burada benim hani gerçekten çöküş yaşadığım bir süreç yok denecek kadar azdı. Çünkü hep düzenli çalışıyordum. Böyle hayatımı bir düzene sokmuştum.
Hı hı.
Değer verdiğim insanlar, çalışmam gereken hedefim hepsi belirliydi. Hayatıma yeni bir şey sokmadım.
Hı hı.
Yani bildiklerimle, güvenli olduğum bölgelerimle, alıştığım şeylerle ilerledim. Ve hedefim vardı, ona göre çalıştım. O yüzden hani ekstra bir hiç sıkıntı oluşmadı.
Hı hı.
Hani sınav sonuçlarım arada sırada düşüş oldu.
Hı hı.
Tabii bunlar biraz üzdü. Ama hani gerçekten beni karartan bir süreç olmadı mezun senemde.
Hı hı. Anladım.
12. sınıfta aslında bir tane aklıma geldi. Ben hani hatırlıyorum Nisan ayına doğruydu. Hatta Mayıs ayına girmeden önce sonu oluyor Nisan'ın.
Koronanın geldiği süreçler, artık dip yaptığı süreçler, evlere kapanıldı böyle.
Hı hı.
Hani ben tabii alışmışım dışa okula gidip orada ders çalışıp evde ders çalışmaya gelmeye. Sonra bir anda evde ders çalışmaya başladık. Hani bir çöküntüler hafif gelmeye başladı, işte 1-2 hafta devirdik. 3. hafta geldi. Sonra netlerim düşmeye başladı.
Hı hı.
Yani insanlarla buluşamıyorum.
Hı hı.
Tamam, ailem destek oluyor. Çok güzel bir aileye sahibim. Yani onların çok büyük desteği vardır YKS sürecimde. Yani netlerim üst üste düşük gelmeye başladı. AYT'de konularımı bitirmek üzereyim fakat netlerim yine yükselmiyor. Sonra bir depresyon süreci başladı.
Hı
Acaba ben yapamayacak mıyım? Acaba ben niye bu kadar düşüş yaşıyorum?
hı.
Ondan sonra arkadaşlık ilişkilerimin bozulduğu aklıma geldi.
Hı hı.
Ya böyle kahvaltı yapıyoruz. Sanki annem bana bir şey söylese dokunsa ağlayacağım.
Hı hı.
Gerçekten ağlayacağım.
Hı.
Yani bir kere de oldu. Yani gerçekten.
Aha.
Yani bu ağlamak açıkçası bence bir şeylere katlanmaktan yorulmanın somut bir verisi olarak çıktı diye düşünüyorum.
Hı hı.
Ve ondan sonra hani dedi ki ya şu lafını hiç unutmuyorum.
Aha.
Sen ne yaparsan yap, biz sana destek çıkacağız. Biz senin yanındayız.
Hı hı.
Her sonuç olursa olsun bir opsiyon üretiriz dedi. Ya bu laf bana çok güven verdi.
Hı hı.
O yüzden yanınızda çalışan arkadaşlarınız, aileniz, ya bu tarz şeylere çok değer verin.
Hı hı.
Ben çok önemsemiştim o düşünceyi ve o önemsediğim düşünceyle aslında sürecimi, önümdeki sürecimi planladım.
Hı hı.
Yapamazsam sonuçta ailem beni dışlamayacak yani.
Hı hı. Aynen. Aha. Benim yanında olan insanlar var. Hani ona güvenerek de aslında kendini şey yaptın. Hem motive ettin hem de onu arkana sağlam bir şekilde aldın.
Aynen öyle.
Güzel. Peki senin sonuçta uzun süredir öğrencilerin var. Peki uzun süreçli öğrencilerin vardır tabii. Yani uzun süredir beraber olan öğrencilerin de vardır. Peki bu öğrencilere senin verdiğin en sık tavsiye ne?
Ben şunu çok sık tekrar ediyorum aslında. Hani kendi YKS sürecimden de tabii tecrübe edindiğim bir şey. Kendinizi tanımaya çalışın. Yani neye ihtiyacım var? Neyi iyi yapıyorum ve neyi yapmalıyım? Bunları planladıktan sonra ben nasıl öğrenebilirim? Yani mesela arkadaşlar benim önüme bir hani veri verin. Berkin bunu 2 gün içerisinde öğreneceksin deyin. Ben bunu öğrenirim. Çünkü o bilginin kafama nasıl girdiğini biliyorum. Üniversite sınav sonuçlarım da güzel geliyor. Ya bu çok zeki olduğum için değil, ben çalışmayı bilen ve gerçekten öğrenmeyi öğrenmiş bir insan olduğum için açıkçası bu noktada rahat ettiğimi düşünüyorum.
Hı hı.
O yüzden onlara en sık söylediğim şey şudur. Öğrenmeyi öğren. Bir bilgiyi nasıl alacağını anla. AYT fen çalışıyorken, TYT fen çalışıyorken, tabii her ders için geçerli. Bu bilgiyi nasıl öğreneceğini fark etmen gerekiyor.
Hı hı.
Yazarak mı çalışıyorsun ama yazarak çalışmak vakit kaybettiriyor. Slide okuyarak mı öğrenebilirsin? YouTube'dan not çıkartarak mı öğrenebilirsin? Öncelikle bunu saptamak gerekiyor.
Hı hı.
Yani bunu belki sınavın son 2 ayında, belki 6 ay önce, belki yeni başlarken keşfedilecek bir şey tabii ama hani en sık söylediğim şey budur. Neye ihtiyaç olduğunu öğren, nasıl bir bilgiyi kullanacağını öğren, birleştireceğini öğren. Yani özetleyecek olursam işe yukarıdan bakmayı öğrenin.
Hı hı.
Profesyonelleştirin. Denemeyle aynı doğrultuda değil, ona yukarıdan bakarak gidin.
Hı hı.
O denemeyi yönetin.
Anladım. Güzel. Yani aslında hani öğrenmeyi öğrenmek yani zaten ki bunu yapınca zaten üniversitede çok işimize yarıyor bizim.
Aynen öyle.
Hani ben de mesela kendi sınav senemde işte hani nasıl öğreneceğimi anladım. Hani sistemli bir şekilde anladım, bu konuları nasıl öğreneceğimi anladım ve ondan sonrası gerçekten çorap söküğü gibi geldi yani. Ki hala da kullanırım yani bu kendi sistemimi.
Kesinlikle.
Bu herkeste farklıdır. Bunu öğrencinin hani fark etmesi tabii ki de zor bir şeydir. Ama bunları denemeden de ya bilemiyorsun. Tabii ki de hani bunun hepsini denemek gerekiyor. En optimum şey senin için ne onu bilmek gerekiyor. Ama ondan sonrası gerçekten aslında sadece o sistemi uygulayıp devam ettirmekten geçiyor yani.
Kesinlikle öyle.
Evet, Berfin o zaman teşekkür ederim bugün.
Ne demek hocam?
Bir sonraki ProKoç Akademi videosunda arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.